Kanalımıza hoş geldiniz. Tantuni yapıyoruz. Böyle etlerimiz var. Bunları şimdi ince ince doğrayalım. Şöyle ince, şu şekilde doğruyoruz bunları incecik. Daha sonra tekrar bir daha doğrayacağız onları. Yani çok küçük böyle minnacık olmasını isterseniz daha da ince doğrayabilirsiniz ama biraz böyle ince ince olmasını istiyoruz. Şu şekilde. Etli kısmından her taraftan, yani her türlü etten yapabilirsiniz. Tavuktan da yapabilirsiniz. Bu şekilde doğruyoruz onları. Şimdi bunları doğradıktan sonra tekrar küçük doğruyoruz. Şöyle kuşbaşı şeklinde. Tenceremizi alıyoruz. Orada pişireceğiz. Önceden bir pişirme yapacağız. Daha sonra set üstündeki şeyi alacağız onu tavaya. Şöyle büyüklüklerini ayarlıyoruz. Çok büyük bırakmıyoruz. Yani istediğiniz kadar et alabilirsiniz. yüz elli, iki yüz ne kadar isterseniz ailenize göre o şekilde yapıyorsunuz. Şimdi etlerimizin hepsini kullanıyoruz. Böyle şerit şerit yapıyoruz. Daha sonra küpe, küp küp doğruyoruz bunları. Şimdi hepsini tencereye koyduk. Tüpün üstüne koyuyoruz. Kapağını tencerenin kapatıyoruz pişsin diye. Şöyle tenceremizi açıyoruz. Arada bir karıştırıyoruz onu. Pişerken, etlerimiz pişerken soğan salatamızı bu arada yapıyoruz.
Maydanozlarımızı saplarla beraber, saplarıyla beraber doğruyoruz. Önceden bunları hazırlıyoruz. Etlerimiz bu şekilde pişiyor. Kırmızı soğan kullanıyoruz. İsteyen beyaz soğan kullanabilir. Soyuyoruz onu, doğrayacağız. Şöyle soğanımızı ince ince doğrayacağız. Bu şekilde doğruyoruz onu. Şöyle az bir tuz atıyoruz üzerine. Elimizden biraz onu öldürüyoruz. Yani öyle canlı canlı bırakmıyoruz. Az bir sumak atıyoruz üzerine. Böyle bir çay kaşık ya da bir buçuk çay kaşık kadar. Kırmızı biber de atıyoruz, yani pul biber. Zevkinize kalmış. Maydanozları oraya karıştırıyoruz.
Şimdi tantunimizi saca aldık. Sacda pişiriyoruz. Daha iyi kavrulsun diye. İsteyen tavada veya e, tencerenin kendisinin içinde de gene devam ettirebilir. Böyle bir iyice pişmesini bekliyoruz. Kuru olursa sıvı yağ ya da azıcık su ekleyebilirsiniz. Şimdi azıcık sıvı yağ ekliyorum ona. Çok kuru olmasını istemiyorum. İsteyen su ekleyebilir. Bir yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağ ekledim oraya. Daha küçük minik yapabilirsiniz etlerinizi. Size kalmış yani zevkinize kalmış. Böyle biraz dışa gelsin. Çok ince de olmasını istemedim. Şimdi baharatlarımızı ve tuzumuzu koyuyoruz. Ağız tadımıza göre bir tuz ekliyoruz buraya. Kırmızı biber ekliyoruz. O da zevkimize göre, yani fazla veya ek, az eklemek bize kalmış. Şöyle az bir kimyon, az bir karabiber, yani bir çay kaşığı kadar ekliyoruz. Etiniz yağsızsa sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Benim gibi ben biraz sıvı yağ ekledim oraya. Daha yumuşak, daha güzel olsun diye. Yani pişmiş olan etimizi iyice kavurduk onu. Şimdi ekmeğimiz var. Böyle sandviç ekmeği olabilir, lavaş olabilir. Hangisini isterseniz ondan yapabilirsiniz. Bunun içine batırıyoruz böyle. İçini iyice almasını istiyoruz. Yağını alsın diye. Sonra etimizden biraz alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ne kadar istersek. Şöyle. Soğan salatamızdan biraz koyuyoruz. Lavaşta da aynı şekilde yapıyoruz. Yani lavaş kullananlar, öyle yapmak isteyenler öyle yapabilirler. Domates koyuyoruz. İstediğimiz kadar. Şöyle. Sonra üzerine bir limon sıkıyoruz azıcık. Şöyle ekmeğimiz hazır olmuş oluyor. Bu şekilde hazırlıyoruz. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.